Sokak hayvanlarının her zaman desteğe ihtiyacı olduğunu hatırlatan Adıyaman Belediyesi Veteriner Hekimi Yusuf Işık, 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü nedeniyle ve önemi ile ilgili pandemi nedeniyle bir kısım öğrencimiz buraya geldiler. Onları ağırladık ve hayırsever iş adamlarımız bakım evimize mama desteğinde bulundular dedi. Onları ağırladık ve hayırsever iş adamlarımız bakım evimize mama desteğinde bulundular dedi.
Arttırmamız gerekiyor. Sonuçta hayvanseverler bizden istiyor.
Sokak hayvanları için ilerleyen günlerde yeni projelerinin olduğunu söyleyen iş adamı Adnan Aydın ise sokak hayvanlarının önemi bizim için çok önemli. Hayvanlar için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Vatandaşlarımıza tek söyleyeceğimiz bu hayvanlar Allah'ın bize emanetidir diye konuştu.
4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bugün vesilesiyle bir kısım öğrencimiz pandemi nedeniyle kısıtlı sayıda öğrencimiz buraya geldi. Onları ağırladık. Bununla beraber öğrencilerimiz ve hayırsever iş adamlarımız bakım evimize mama desteğinde bulundular. Bugün özel bir gün. Bugün için sadece sokak hayvanlarını veya normal doğa hayvanlarını düşünmemiz değil, her gün için sokak hayvanları için çaba göstermemiz gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor belediyemiz adına.
Amacımız hayvanların önemi bizim için çok önemli. Hayvanlar için elimizden ne geliyorsa onu yapacağımı zaten inanıyorum. Yani vatandaşlara diyeceğimiz hayvanlar bize Allah'ın emanetidirler. <clears throat> Her türlü desteği istiyoruz biz. Biz genç girişimciler olarak elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bu katkıyı biz gerek belediyemizden daha da fazla bir destek istiyoruz. Yapacağımız çok projeler var. İşte Yusuf Bey ile beraber inşallah güzel bir çalışmalar yapacağız.